Ay nasıl iter değil mi? Deli mi bu?
Ay, neye uğradığımı şaşırdım valla.
Ha?
Ay neye uğradığımı şaşırdım. O kadar çok korktum ki. Bebeğime bir şey olacak diye çok korktum. Hülya bir bardak su alabilir mi?
Allah Allah. Ya iyice çığırından çıktı bu kadın.
Ya yok canım. Yapmaz teyzem öyle şey.
Yani kaza olmuştur.
Yani kaza. Belki de kaza bilmiyorum ama... Yani gözlerinde öyle bir bakış vardı ki. Ben çok korktum. Çok.
E peki yani nasıl oldu? Yani böyle durduk yerde mi?
Yani durduk yerde olmadı tabii.
Hı.
Namık'la benim evliliğim ah, söz konusu olduğundan beri. Yeter bana zaten biraz tavırlı. Neden bilmiyorum ama tavırlı yani. Ben de Namık vurulunca işte onu biraz çok suçladım. Hani kendimden geçtim. Üstüne çok gittim yani. Bir özür dileyim dedim. Bugün de odasına onun için gittim yani. Ben aynı evin içinde küslük olsun istemiyorum. Handan Hanım, ben kimsenin düzenini de bozmak istemiyorum. Benim tek istediğim şey biraz huzur ve bebeğimi sağlıkla kucağıma almak. Ben başka bir şey istemiyorum Vildan.
Alacaksın tabii İdil'cim, alacaksın tabii.
İnşallah.
Ah ah ah.
Teşekkür ederim. Al Vildan.
Ver canım.
Sonra işte özür diledim. Dedim ki Namık'ı öyle yerde kanlar içinde görünce ben dedim kendimden geçtim. Senden özür dilerim, kusura bakma dedim. Hiç beni dinlemiyor. Avazı çıktığı kadar bağırıyor. Dedim tamam İdil, büyüklük sende kalsın. Bu Gülsüm'ün meselesinin gerginliğindendir dedim. Çıktım odadan. Peşimden geliyor. Tam merdivenlerin önüne kadar geldik. Tuttu beni, çevirdi kendine doğru. Dedim yeter, ne yapıyorsun? Yeter, ne yapıyorsun? Yeter! Ondan sonra işte öyle bir bakıyor ki bana. Sonra ben anlatamayacağım. Allah'ım, Allah'ım inşallah bebeğime bir şey olmaz. Eğer bebeğime bir şey olursa ben ölürüm.
Aa, tövbe deyin.
Olur mu öyle şey? Namık onun hakkından gelir. O kredisini tüketeli çok oluyor. Hadi kalk bakalım yardım et. Zeynep yardım et yatıralım.
Ay yavaş.
Ha, tamam tamam.
Ah. Ah.